Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Videoya geçmeden önce alttan like atıp abone olmayı unutmayınız ve andaki zil tuşunu açmayı unutmayınız. 300 abone son 9 abone kaldı arkadaşlar. Hızlıca kadromu gösteriyorum. <clears throat> Karcı Casillas, Kimici, Karcava, Casillas, Abzubici, Herrera, Johan Cruyff, Hakan Çalhanoğlu, Best, Ronaldo, Di Maria, Yedeki Henry, Crespo, Suarez, Belli, Isco, Musiala, Götze. Götze'yi satabiliyorsak satalım arkadaşlar. Çünkü bana pek gerek yok. Satamıyormuşuz. Isco'yu bu da satılık değil. Johan Cruyff bu da satılık değil. Hakan Çalhanoğlu burada. O satılık ama ben onu satmam. Arkadaşlar bize sol kanat ve sol bek lazım. O yüzden bir şeyler satmamız lazım ama nasıl satacağız bilmiyorum işte. Bir saniye. Satalım hocam ya. Nasıl şey yapabiliriz arkadaşlar, düşünelim. Ben takımı değiştireceğim ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Daha fazla yok mu? Var ya. Chelsea, Arsenal, Manchester United. Yok hayır. Başka ne var? Juventus var, Napoli var. Ya bu kadar yani. Paris falan var. Neyse. Biz maç yapalım arkadaşlar neyse. Tabii 20 saat maç bulacağız. Arkadaşlar burada ben Johan Cruyff'u Ballon d'Or'dan aldım. Ne zaman aldım dersiniz? Ya bu sabah aldım. Pek hatırlamıyorum. Bu sabah aldım ve de dün sabah aldım, hatırlamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde ben Puskas alacaktım ama Puskas'ı ben sevmiyorum. Çünkü santrafor'um çok iyi, MO'm kötü. O yüzden Johan Cruyff'u aldım arkadaşlar. Bu da Joao Felix var. Satılık olsaydı alırdım. Ne, bu ne? Başlat diyor. Bakalım hızlıca arkadaşlar.
Arkadaşlar galeriye girdim. Oraya hiç girmiyorum. Aa. Ha, belki iyi değil abi. Hepsi de kötü. Bana hiçbir şey yani işe yaramazlar. Abi şu şeylere bakar mısın abi? <clears throat> Onlar zaten herkes de olsa arkadaşlar bu bütün oyuncular. Şu an bütün oyuncular toplamda 107 gen olabilirdi belki. Bunları nasıl alacağız lan? Neyse. Olanlardan da çıkalım. Öyle kupa titanlarını biliyorum. Hiç iyi değil. Ben sevmedim. Günlükler diyor, bakalım. Burada ikonlar vardı ya. Günlüklerde değil mi? Aa, bu kalkmamış lan. Arkadaşlar. <clears throat> Ben onun kalkını sanıyorum. Benim hocam takımım ben. Onun bana verdiği takıma bakar mısınız arkadaşlar? Bakıyoruz, bu ne abi? Ben kimi oynuyorum bu takımda? Gremio. O ne biçim takım ya? O da hala maç vuramadık yani. Nasıl, ne oynayacağız anlamadım, bilmiyorum. Buraya baktım. Buraya falan. Canlı etkinlikler. Tamam, ben buradan oynuyorum. Teknik direktör modunda oynayacağım ama. Evet arkadaşlar, hızlıca teknik direktör modunda oynayacağız. İlk önce rakip bekliyoruz. Teknik direktör olmak da zor. Hani ben ilk defa teknik direktör modunda oynuyorum. Ay pardon arkadaşlar, ilk defa oynamıyorum da yani. Bir iki kez oynadı ama daha yani bayağıdır oynamıyorum. Öyle de duruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçı başladık. O yüzden hızlıca şey yapınız. Defansif kontrol, kontrol maç istikrarı. Hücum olmasın, hücum olmasın. Kontrol olsun. Başvur. Tamam. Maçımız başladı arkadaşlar. Ben adamın kadrosuna baktım. Pek iyiydi. Şu an bir şeye de bakmalıyız. Aa, oraya. Şimdi buraya bakalım. Maç istikrarı diyelim. Tamam, şu an bir derken gol attık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol. Arkadaşlar kontrol çıktık. O yüzden kontrole başvuruyorum hızlıca. Ve 5 attı. 5 attı. Şu an takımda en iyi oynayan kim? Ronaldo. Best.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Kontrol demeyelim. Özel diyelim. Başvuralım. Organizmi 5 atmış. Tamam. Hayır düş. Defansif mi diyelim? Dengeli diyelim arkadaşlar. Organize mi organize olalım, serbest olmasın. Bas elim yok. Orta elim olsun. Orta çok iyi. Serbest. Organize, serbest, organize olmalı. Savunmaya geçiyoruz. Savunma zaten böyle olmalı. Derken Ronaldo attı arkadaşlar. Nasıl attık? Gösterir misin bana? Efsane atmış. Adam füze göndermiş ha. İlk yarışında çok adam zaten hiç oynayamıyor. Adama ha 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 ha. Sarı kart. Dislike atalım adama değil mi? Dislike. Ronaldo 8.5 oynamış. Öyle yani. Belki birazdan Suarez falan sıkabilirim. Yani Musiala falan da var. Onları da sakarım. Hakan sen şöyle yer değiştir. Senin o kanatta oynayayım. Ya hayır. Hedere sen Hakan yerlerini değiştirsin. Korner oldu herhalde arkadaşlar. Evet, kornerden bir gol. Aa, adamlar gol atıyor. <laughs> Korner kullanıyormuş. Ben niye bir gol diyorum? 3-0'ına geçtik. Şimdi full defans arkadaş. Defans. Yine defansı başlar. Tamam. Adam büyük ihtimalle atağa geçecek. Hücuma geçecek. Ondan sonra ben kontrol çıkacağım. Yok, ben yapıyorum dedik. Kontraya çıkacağım arkadaşlar. Çünkü öyle olabilir en fazla. Ya şunu kapat. Uzaklardan Johan Cruyff. Johan Cruyff attı bakalım. Nereden attın lan? Üf, 35 metre falan atmış ha. Arkadaşlar. <clears throat> Kontraya çıkalım biz bence. Kontraya çıkalım arkadaşlar. Tamam, kontra atak. Şimdi kontra atak mekadik. Ronaldo çok yorulmuş. Onu da yeni Suarez geçsin. Johan Cruyff çıkıp Isco mu Musiala mı, Isco mu Götze'yi sokalım bakalım. Son bir kişi onu da kim değiştirse Hakan azıcık gelmesin. Hakan çok kötü çünkü. Seni sokmayacağım. Onun yerine buraya Bellingham'ı atalım. Kaydet hacı.
Bellingham'ı soktuk. Gözde'yi soktuk. Ve şeyi soktuk. Neydi onun ismi? Suarez. Derken 88'de 5. gol geldi arkadaşlar. Tık defansa yaratabiliriz. Burada karşı takımın kalecisi 93'lük Casillas arkadaşlar. 88'lik Messi falan vardı. Hiç iyi değildi yani adamın kadrosu. Zaten yenecektim zaten, onu biliyordum. Adamın kadrosu çok kötüydü arkadaşlar. Dakika 89. 90. Ha, bitti zaten. Ve bu maçı da 5-0 alıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Bu faul hiç yok, hayret. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.